BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 28 Şubat 2023 Salı günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Cremonese, resmi olmasa da küme düştü gibi. Ligde galibiyetleri yok. Roma ise ikinci olma şansına sahip. Bunu başarırsa uzun yıllar sonra ilk olacak. Bu motivasyonla bu maça çıkacaklar. Avrupa Ligi'nde güçlü Salzburg'u geçtiler ve moralliler. Roma kazanır. Leicester, ligde iyi gitmiyor. Amaçları bir kazaya kurban gitmemek ve ligde kalmak ama rakip Blackburn'un durumu çok daha dikkat çekici. Liginde 4. sırada yer alan takım, bir üst lige çıkmak istiyor ve kesinlikle kupaya odaklanacaklarını sanmıyorum. Ev sahibinde önemli eksiklikler var. Tercihim 2.5 alt olacak. Angers deplasmanında kendini fazla sıkmadan kazanan Lyon, ligde pozisyonunu koruyor. Son 3 maçta galibiyet alamayan Grenoble, liderle Havre karşısında sahadan 0-0 beraberlikle ayrıldı. İkinci sırayla aralarında 6 puanlık fark var. Kupada buraya kadar kolay kurallarla geldiler. Lyon en sert rakipleri olacak. Genel olarak savunmayla ayakta kalan bir takımlar. Lyon ise hücum sorunu yaşamıyor. Lyon farklı kazanarak bir üst tura çıkar. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.